Evet çocuklar, gençler, şimdi 2013 YDS testiyle, sınavıyla daha doğrusu başlıyoruz. 2013 YDS sonbahar sorularıyla başlıyoruz. Soru 1. Herkes hazırsa başlıyoruz. Herkes not alsın. Bilemediği şeyleri not alsın, bana sorsun. Benim atlamış olabileceğim şeyler de olabilir. Bana sorsun. Tamam. Hadi bakalım şimdi. Bakın ne diyor. Parents should teach their children. Diyor ki anne babalar çocuklarına öğretmelidir. Neyi? Being patient, sabırlı olmak. Patient with'tir ha. Patient with something yazın bakayım bunu. Patient with somebody. Birine sabırlı olmak, bir şeye sabretmek. Unutmayın bunu, tamam mı? Sakın for falan koyma. Bu bir kural İngilizce'de. Koyarsan olur. Ama ne olur? Söyle bakayım ne olur? Yanlış olur.
Yanlış oldu.
Evet, aynı şekilde yanlış olur, evet. Bak ne diyor? Birine sabretmek. Necessarily ne demektir? Birazdan söyleyeceğim. Ne anlamına gelmez diyor. Onların ne yapmaları gerektiği, bu uygunsuz davranışa katlanmaları gerektiği anlamına gelmez diyor. Bak, katlanmaları gerektiği anlamına gelmez diyor. Bak, birine sabretmek diyor. Doğru mu? Doğru. O zaman ne olacak bunun cevabı? Birine sabretmek, o bak sabretmek onların uygunsuz davranışlarına katlanmak anlamına gelmez diyor. Yani söyle. Ne olacak?
Put up with.
Put up with tabii.
B.
Evet, put up with. Şimdi bak, bizi dinliyorsanız dikkat edin çocuklar, gençler, hepinize söylüyorum. Şimdi bakın, iyi dinleyin beni. Buradaki necessarily ne demektir? Buradaki necessarily, şimdi elinizde kalem kağıt varsa yazın. Necessary gerekli demektir. Biliyoruz. Hepimiz biliyoruz. Essential yazın altına. O da gerekli. Essential, necessary. Tamam. Bir de invariably vardır. Invariably. Bakın onu da chat ekranınıza yazıyorum. Invariably. Şimdi çocuklar invariably yazıyorum. Bakın iyi dinleyin beni. Tamam mı? Şimdi necessary ne demekti? Necessary gerekli. Necessarily ne demektir diye soruyorum. Herkes diyor ki gerekli bir şekilde değil. Bak şimdi size chat ekranına bir soru bir cümle yazayım. Hadi bakalım oluyor mu şimdi? Bak chat ekranınıza bir cümle yazacağım. Money, tamam mı? Money is not necessarily Happiness. Ne diyor burada? Happiness, pardon. Neyse kısalttık onu artık. Ne diyor burada? Para gerekli bir şekilde mutluluk değildir. Oldu mu sizce bu? Olmadı. Neden olmadı? Çünkü çevirdin ama kelimenin anlamını yanlış biliyorsun. O yüzden olmadı.
İlla ki mutluluk getirmez gibi mi hocam?
Efendim?
İlla ki manası yok mu necessarily?
Evet işte evet, necessarily, essentially ve invariably kelimeleri bunlar illaki her zaman demektir. Always bak para her zaman mutluluk değildir diyor. Gördün mü? Buna dikkat edeceksin. Aferin. Eda sen mi söyledin bunu?
Evet hocam.
Aferin. Buna dikkat edeceksiniz. Yoksa çocuklar bindiğiniz kayıktan indirir sizi ÖSYM. Dikkat edin buna. Tamam. Do away with. Basıp gitmek demektir. Basıp gitmek. Do away with. Look down on eşittir. Underestimate. Ne demektir underestimate? Ne demektir? Şimdi bak. Bugün çok güzel kelimeler öğreneceğiz. Estimate ne demek? Ne demek estimate? Tahmin etmek, değil mi? Ama underestimate nedir dediğimde atıyor tabii. Diyor ki alt tahmin yapmak falan. Böyle tabii zorlayınca insanlar her şeyi yapar. Underestimate eşittir küçümsemektir. Eşittir look down on'dur. İşte orada yazan. Ya da daha ters köşe bir kelime söyleyeyim size. Bu hiç çıkartamazsınız. Biliyorsanız yaparsınız. Play down. Bak bunlar hepsi küçümsemek demek. Hepsi küçümsemek demektir. Anlaştık mı? Sınıf. Tamam, unutmayın bunu. Get up to bir şey yapmak için ayağa kalkmak. Doğru. Yani isyan etmek anlamı da var bunun. Dikkat edin buna. Tamam mı çocuklarım? Evet. Come out of nedir? Come out of. Söyleyin bakayım. Ortaya çıkmak. Come out of. Tamam. Var mı buraya kadar? Bak okuyorum tekrar. Anne babalar çocuklarına öğretmelidir ki sabırlı olmak, birine sabretmek her zaman, bak her zaman illaki ne anlamına gelmez? Onların bu uygunsuz davranışlarına, değil mi, katlanmaları gerektiği anlamına gelmez diyor. Doğru cevap ne olacak demek ki? Söyleyin bakalım ne olacakmış? Doğru cevap put up with. Unut.
Ceyhan.
Tamam. Var mı buraya kadar sormak istediğiniz bir şey gençler, çocuklarım? Var mı? Peki. Soru 2. Parasetamol nedir biliyor musunuz?
Hocam E şıkkı ne bu?
Efendim kızım.
Come out of nokta nokta.
E şıkkı neydi?
Tamam.
Come out.
Nokta noktadan ortaya çıkmak demek. Tamam. Yazdın mı?
Tamam hocam.
Güzel. Şimdi soru 2'deyiz.
Evet hocam.
Parasetamol. Parasetamol. Değil mi? Yani ağrı kesici bildiğimiz. Peki çocuklar, burada aslında şurada gizli bir ne var? Selen. Burada tam şurada gizli bir ne var? Ne var? Which is var, değil mi? Ben size bu arada iki virgül arasını ne yapmayın diyorum? Ne yapmayın?
Okuma. Okumayın.
Okumayın diyorum. Tamam, okumayın. Gerçekten okumayın. Which is, which was. Ya da bunları da kısaltırsak nasıl kısaltıyorduk? Which is, which was'ı nasıl kısaltıyorduk? Selen, geçen gün bana bir soru attın ya. İşte bu o. Gördün mü çocuğum? Evet. Bakın being diye. Tamam. Şimdi bakın diyor ki parasetamol keşfedildi 1890'larda. Şimdi çocuklar bak şimdi. Burada ne diyor? Bugün kullanılan ağrı kesiciler arasında en etkililerinden biri olan parasetamol 1890'larda keşfedildi. Şimdi ne alakası var? İkisinin alaka yok. İlişki yok. O yüzden virgül var, kısaltmış. Ama bak şimdi ama doğru mu? Doğru. Ama onun diyor ağrıyı nasıl rahatlattığı bir sır olarak devam ediyor diyor. Tam olarak nasıl rahatlattığı, değil mi? Precisely. Doğru cevap nedir? Precisely. Tam olarak demektir. Tam milimi milimine. Tamam. Unutmayın bunu. Sonra adversely nedir? Adversely ters bir şey.
Tersine.
Evet, comparatively eşittir nispeten. Eşittir relatively. Öyle karşılaştırmalı bir şekilde diye çevirirsen çok sıkıntı yaşarsın. Kalkar der ki, bak şimdi der ki 1900'lerin başlarında yaşanan pandemi nispeten ölümcüldü der. Tamam mı? Nispeten ölüm oranı nispeten yüksekti der. Karşılaştırmalı bir şekilde yüksekti. Olur mu yavrum? Hiçbir kitapta yazıyor mu karşılaştırmalı bir şekilde yüksekti diye? Dersin ki ya bu olmaz, bunu çizeyim. Sonra ne olur? Hep söylüyorum, biraz esprili söylüyorum ama Mustafa Ceceli'nin Yine Hüsran, Yine Hüsran şarkısı olur. Nispeten yüksekti. Ölüm oranları nispeten yüksekti diyor. Bak, comparatively ya da relatively. Unutma bunu. Increasingly neydi? Neydi increasingly? Giderek artan bir şekilde. Mistakenly nedir?
Nedir mistake?
Hatalı bir şekilde.
Hatalı yani accidentally. Kazara diyebilirsiniz yani. Accidentally. Accident var ya, oradan diyebilirsiniz. Ya da incidentally. Bakın onu da chat ekranınıza yazıyorum. Tamam mı sınıfım? Incidentally. Evet, yazdım ve gönderdim. Bunların hepsi kazara. Tamam, unutmayın bunu. Evet. Peki on purpose diye bir kelime var. Bu ne demek olur? Orada yok. Sadece söylüyorum. On purpose ne demek? On purpose. Ne demektir on purpose? Kasten demektir. Tamam. Unutmayın bunu. Oldu mu sınıfım? Tamam. Evet. Şuradan da yazayım. Bak, on purpose. Bunu unutma, tamam mı sınıfım? On purpose. Bak yazdım. Kasten, bilerek demek. Tamam. Hadi bakalım.
Hocam başına on alıyor değil mi? On prep'ini alıyor.
Efendim, evet kızım. Evet. Evet çocuğum.
Tamam.
Evet. Evet kızım. Tamam. Şimdi devam ediyorum. Bak tekrar söylüyorum. Parasetamol. Bak şimdi size hep diyorum ki iki virgül arasını okuma. Doğru mu? Bak şimdi okumayın. Bak şimdi yok farz edin. Bunu siyahla çiziyorum. Tamam. İşte bu. Bunu niye yapıyor sizce? Niye böyle iki virgül arasına koyuyor sizce? Söyleyin bakayım. Neden yapıyor bunu?
Kafa karıştı.
Vakit geçirtmek için. Vakit geçirtmek için. Tamam. Selen, o being'i anladın mı güzel kızım? Heh.
Hocam şu an Selen yok ama anladı. Bana da atmıştı o soruyu. Beraber baktık.
Tamam, peki. Tamam. Şimdi parasetamol keşfedildi 1890'larda ama onun ağrıyı nasıl sildiği diyor tam tamına hala bir sır olmaya devam ediyor diyor. Doğru cevap. Comparatively neydi? Nispeten. Unutma bunu. Eşittir relatively. Mistakenly yanlışlıkla. Increasingly giderek artan bir şekilde demektir. Bunun kardeşleri vardı. Neler vardı bunun kardeşleri? Söyleyin bakalım. Neler vardı?
Gradually. Kademe kademe.
Gradually başka? Başka?
Step by step.
Efendim?
Step by step hocam.
Evet, step by step var. Bak yazıyorum. Exponentially. Bakın buraya yazdım chat ekranınıza. Bunları unutmayın. Giderek artan bir şekilde demektir. Tamam. Hadi bakalım. Soru kaç? 3. Soru 3. Bakın şimdi. Geniş çaplı teoriler var diyor, değil mi? Çok sayıda. Ne yapmaya çabalayan, ne yapmaya teşebbüs eden? Farklılıkları değil mi? Farklılıkları açıklamaya çalışan. Yani teoriler ne yapar çocuğum? Açıklar, sonra iddia eder, Doğru mu? Ondan sonra işte açığa kavuşturur gibi falan. Açıklar. Bunlardan hangisi, bak bunlardan hangisi bu teorilerin yapmaya çalıştığı eylemlerden biridir? Şu şıklardan hangisi? Hatta iki tane anlamı vardır. Birinci anlamı, bak şuradan şöyle çiziyorum.
Denizli mi hocam?
Bir anlamı, dur bir anlamı sayıca nokta noktaya denk gelmek demektir. Bir diğer anlamı da açıklamak demektir. Bak, çok sayıda teori var diyor. Doğru mu? Doğru mu? Doğru. Ne yapmaya çalışan? Farklılıkları açıklamaya çalışan. Sol el ve sağ elini kullananlardaki farklılıkları açıklamaya çalışan. Buraya açıklamak diyeceksiniz. Açıklamaya, değil mi? Çalışan diyor. Hadi bakalım şimdi hangisidir burada açıklamak sizce?
Account for.
Account for tabii. Aferin. Carry out yazın bakayım. Uygulamak. Carry out. Uygulamak. Aferin. Simanur da yazmış bak. Take over üstlenmek, devralmak. Hadi bakalım onu da yazın. Refer to nokta noktaya işaret etmek. Evet. Give away neydi? Give away açığa çıkartmak. Bir de açığa çıkartmak dediğim bir sırrı falan açığa çıkartmak yani. Tamam. Unutmayın bunu. Bir de give off vardır. Give off da bir sırrı açığa çıkartmak. Tamam. Unutmayın bunu. Bunun cevabı account for'dur. Neden account for'dur? Açıklamak bu. Bakın çok sayıda teori var diyor. Şu bu arada şey yazın. A wide range of tekildir. Unutmayın. Yani bak ne var kendisinden önce? Ne var? Is var değil mi? Bak teorilere rağmen. Tamam mı? Ne yapmaya çalışan? Diyor ki çok çeşitli teoriler var diyor. Ne yapmaya çalışan? Açıklamaya çalışan farklılıkları sağ elini kullanan ve sol elini, solaklardaki farkı açıklamaya çalışan diyor. Doğru cevap nedir? Account for. Açıklamak. Var mı çocukların buraya kadar anlamadığınız bir yer? Sınıfı. Kelimelerden yetiştiremediğiniz var mı?
Yok hocam.
Bu A, B, C, D, E'deki kelimelerden yetiştiremedikleriniz var mı? Sınıfı. Yok. Peki o zaman devam ediyorum. Hadi bakalım şimdi devam ediyorum. Ve soru kaç? 4. Psikologlar have shown that. Shown yerine indicated diyebilir size. Indicated. Tamam. Ya da ne diyebilir? Uncovered. Uncover da diyebilir. Cover üstünü örtmek. Uncover neydi? Nedir? Açığa çıkartmak değil mi? Bakın hadi onu bulursunuz da bakın buraya yazdım chat ekranınıza. Unearth. Unearth. Pardon. Tamam, bunlara dikkat edin. Unearth ne demekmiş? Unearth.
Şöyle. Ne demek? Bu da açığa çıkartmak demek. Tamam. Bakın şimdi psikologlar açığa çıkarttılar ki diyor. Şimdi size bir şey demiştim ben, hatırlıyor musunuz? Haftalar önce. Kelime sorularında that'e kadar çok fazla ne yapmayın dedim? Okumayın. Neden biliyor musunuz? Bak buradakini de okumayın. Tamam bak. Şöyle bak. Şuraya kadar okumayın. Okumayın. Yok farz edin that'e kadar. Birine karşı sabırlı olmak illaki ne anlamına gelmez? Onların uygunsuz davranışlarına katlanmak zorunda olduğumuz anlamına gelmez diyor. Bak, gördün mü? Sınıfım. Bak that'e kadar okuma dememin nedeni bu. Tamam. Gerek yok bak. Birine karşı sabırlı olmak değil mi? İllaki ne anlamına gelmez? Onların diyor katlanmalarına, onların uygunsuz davranışlarına katlanmalarına, katlanmak zorunda oldukları anlamına gelmez diyor. Anladınız mı? Tamam. Var mı buraya kadar? Ama bu that relative clause olan that. Bu o that değil yani. Bakın şimdi buradaki that'e de kadar da okumayın. Bak şimdi nasıl iyi oluyor mu böyle? Bak burayı yok farz edin çocuklar. Burayı yok farz edin gençler. Dur şöyle. Ya dur bir dakika. Heh. Şöyle şurası yok. İnsanlar ne yapabilirler? Bak yaş diyor ki of age yaş. Sonra income değil mi? Gelir ve hatta kişilik huyları. Evet. Bak ne yapabilirler diyor. Can make nokta nokta yapabilirler diyor. Neye dayanan? Footwear alone. Footwear ne demektir? Nedir footwear? Ayak giyimi. Öyle mi? Peki bak şimdi insanlar ne yapabilirler diyor. Bak diyor ki yaşla yapabilirler diyor daha doğrusu. Yaşla ilgili, gelirle ilgili ve hatta kişilik huylarıyla ilgili nokta noktalar yapabilirler diyor. Değil mi? Doğru mu? Doğru. Sadece neye dayalı? Dayanaraktan diyor. Giyime dayanaraktan diyor. Doğru mu? Evet. Buna göre ne yapabilirler insanlar? Tahminler yapabilirler diyor, değil mi? Bak estimate. Anladınız mı çocuklarım? İnsanlar bak buradaki of hakkında demektir. Yaş hakkında, gelir hakkında ve hatta kişilik huyları hakkında tahminlerde bulunabilirler diyor. Anladınız mı çocuklarım? Var mı buraya kadar sormak istediğiniz bir şey? Sınıf. Şimdi kelimelere geçeceğim çünkü. Var mı?
Yok hocam.
Peki. Tamam peki.
Peki. Şimdi yazın. Şeyi biliyorsunuz. Regularities ne demektir? Düzenlilik, değil mi? Doğru mu? Evet. Bunu bir yazın.
Evet.
Tamam. Evet. Sonra devam ediyorum. Devam ediyorum. Incentive nedir? Incentive. Söyleyin bakalım, nedir incentive? İçgüdü.
Teşvik.
Efendim, dürtü. He?
Teşvik hocam.
Teşvik. Evet, bir anlamı da bu. Dürtü dediğim teşvik yani. Aferin. Tendency eğilim. Requisite nedir? Nedir requisite? Gereklilik. Değil mi? Gereklilik demektir. Onu da yazdınız mı? Aferin. Estimate de tahmin demektir. Tamam. Tahminlerde bulunabilirler diyor. Bak, insanlar burada bak ne diyor? Ne yapabilirler? Tahminlerde bulunabilirler. Ne hakkında? Bu of olur. Söyle bakayım hakkında. Başka neler var? Neler var hakkında diye. Söyle. Söyle ne var başka hakkında? Of var.
On.
About var. Yazın bunları hadi. Into var. Onto var. On var. On. Over var. Değil mi? Over var. Tamam. Başka ne var?
Ez.
Evet. As with var. As to var. As with ve as to var. Bunlar hepsi hakkında demek. Tamam çocuklarım. Var mı buraya kadar sormak istediğiniz bir şey? He?
Yok hocam.
Peki. Tamam. Güzel. Hatta concerning var. Bir de regarding var. Değil mi? Bak, concerning yazmış Simanur. Bir de regarding. Simanur, regarding'i de yaz. Regarding. Hadi kızım. Tamam. Anladınız mı bunları çocuklarım? Bak, yazdık arkadaşınız. Tamam. Çok teşekkür ederim Sima. Hadi bakalım. Şimdi bak, insanlar tahminlerde bulunabilirler diyor. Ne hakkında? Ne hakkında? Yaş, gelir ve hatta kişilik huyları hakkında diyor. Değil mi? Doğru mu? Doğru. Bak, neye dayanarak? Sadece ayak giysisine bakarak, giyimine bakarak. Yani bu ayak giyimi derken ayakkabıya bakarak da olabilir. Tamam. Hadi devam. Devam. Burada anlamadığınız bir yer var mı çocuklar? Umarım yok.
Hocam tam anlamı nedir? Denizli.
Denizli'nin tendency eğilim. Eğilim var ya, tend to. Onun isim hali. Tamam. Tend.
Tamam.
Evet. Bir de şey vardır. Tender vardır. Tender. Tender'ı biliyor musunuz ne demektir? Tender. Bak yazıyorum. Elvis Presley'in dünyaca ünlü bir şarkısı var. Nedir? Annesine söylüyor. Love me tender diye. Ne demek?
Beni böyle yumuşak yumuşak sevdi. Sakin sakin. Anladınız mı? Tamam. Evet. Love me tender. Evet. Hassas, böyle sakin sakin. Evet. Hadi bakalım şimdi buradayız. Bakın bakalım şimdi. Bu soruyla ilgili neler yapabiliriz? Bak. Bakın bakalım şimdi. Neler yapabiliriz? Neler yapabiliriz? Bak diyor ki bak bak. Hızlı büyümesi. Neyin? İngilizcenin uluslararası bir dil olarak hızlı büyümesi. Doğru mu? Evet. Ne yaptı? Bir dizi ilginç tartışmayı da diyor. About the status of English today. Bugün İngilizcenin statüsü hakkındaki, değil mi? Bir dizi. A number of'u bir yazın bakalım. Bir dizi demektir. Bir dizi neyi? Neyi? İlginç tartışmayı da ne yaptı diyor. Bir dizi ilginç tartışmayı da ne yaptı? Allah çok şükür ya Rabbel Alemin. Ne yaptı diyor bir dizi ilginç tartışmayı da ne yaptı? Sınıf söyleyin bakalım. Tetikledi, ortaya çıkarttı falan, değil mi? Doğru mu? Doğru. Ne olabilir sizce bu? Ne yaptı? Harekete geçirdi, tetikledi. Nedir? Stimulated. Yazın bakalım. Stimulate, harekete geçirmek demektir. Bakın ne diyor? Bak iyi dinle.